Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunuyla birlikteyiz. Yine Blockman Go. Her zamanki gibi. İlk defa gidiyorum. Okey, tamam. Şey yok mu ya? Neyse, şu adını unuttuğum şey işte. Baksana Roblox'taki gibi gidiyoruz. Bismillah, bu tip ne abi? Hmm, dolap, dolap. Ne var? Ne oluyor? Bir dakika, nasıl çıkacağım? Ah, çıktım. Bu ne? Abi ben çok korkunç. Bir dakika. Bu ne ya? Ben akıl hastanesinde miyim? Abi çok korkunç ama çok gerici bir ortam. Gerici bir ortam. Süre var. Yarım saat süre var. İpucu şeytan gerçek adı. Hmm. Bu ne? Çıkış. Çıkalım o zaman. Bura mı? Kırmızı anahtar. Bu ne? Kırmızı anahtar nerede? Bu yazı ne? Beşte bir yırtık şeytan çıkarma uzmanı notları. Birkaç ay önce burada bir şeytan ortaya çıktı. Ve bugün şeytan çıkarma uzmanımızın görevi şeytanı kovmaktır. Uzman biz miyiz? E, ne? Önceki korku oyununda hatırlarsanız biz burada başlamıştık. Okulun yedi korku hikayesinden biri gecenin bir yarısı sınıfta dört mum yaktıktan sonra kalbinizdeki şeytanı serbest bırakabileceğiniz söylenir mi? Cici. Kırmızı anahtar nerede? Kırmızı anahtarı arayınsanıza. Hey. Huhu. Abi yukarıda zamanlayıcı var. Ne zaman kapatacağımı biliyorum. Şurada bir el çıktı sanki. Burada ne etkileşime giriliyor? Ha, kapı. Ha, iyice açalım. Şeytan bizi görsün. Ama hayır. Hayır. Bu kağıdı alınca bir şey olacak. Biri... E, yine aynı. Sınıfta neden iki çıkış kapısı var?
Bizim takım ne yapıyor şu an? Biri, ikisi A F K. Bir notu okuyor galiba. Sonunda bulmuş. Sağlık odası. Ya bu ne? El fenerini kapatalım. Çünkü şey oluyor. Pili bitiyor. Tamam. Abi bilseydim en baştan kapatırdım ya. Ama bir şey diyeceğim. Nerede bu anahtar? Böyle de ama çok korkunç. Bir tane mum burada. Diğeri burada. Diğeri şu masada. Bir dakika ya, bu kağıdı almamız falan mı gerekiyor? Bir tane daha not var. Hı. Ya bence öyle. Bunu da okudum. E, anahtar nerede? İki saat anahtarı arayacağız videoda. Kırmızı anahtar. Allah'ım, kırmızı anahtarınıza da başlayacağım şimdi. Nerede işte? Sen kimsin? Ay korktum bizim adam birden önüme çıkınca. Hmm. Ya şuraya geçemez miyim? Anahtar orada değil mi? Uf, anahtar nerede? Ne oluyor? Cici. Bu ne? Ee, hanımefendi, kırmızı anahtar arayın. Kırmızı anahtarla kapıyı açın. Ha, tamam. Anam, ne yapıyorsun sen burada? Çok güzelsin. Siz de çok güzelsiniz. Efendim? Ya anne gelemem. Öyle. Tablet on beş dakikama başladım. Kanal on beş dakikama başladım. Dur. Söyledim ya. Evet, chat, tamam. Chat. <laughs> Abone olun bu arada. Like atın. elli abonede yayınlar başlıyor. Başlıyor da tek ben mi varım bunda? Aa! Dikkat, bu senin kimliğin. Onun amacı kazanmak için ipuçları toplayın ve şeytan çıkarma işlemini tamamlayın. Bir şeytan çıkarıcı olarak bulmacaları çözmenizi, ipuçlarını toplamanız ve ipuçlarına göndermeniz gerekir. Şeytan çıkarma ritin, <clears throat> ritüellerini başlatmak için Sunağı bulun ve üç soruyu yanıtlayın. Tüm cevaplar doğruysa şeytan çıkarma başarılı olacaktır. Bak jumpscare yiyeceğiz giderken. Yiyeceğiz. beşte dört. Yırtık şeytan çıkarma notları. Şeytan çıkar... Tamam ya, bu kimlikte yazıyordu. Ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Kırmızı anahtar nerede? Ben oraya da gitmem. Dondu. Jumpscare yiyeceğim. Ee, bunda vardır kimlikte. Karanlık sis yolu engelliyor. Oraya çıkılmıyor. El feneri. Yok, el feneri de olmuyor. altmış yedi. Abi bu ne? Çok korkunç. Ama Blockman Go'nun kırmızı anahtar. Bir, abi bir şey çıkacak karşıma. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Sadece ben oynuyorum hani. <laughs> Dur, kaç dakika kalmış? yedi dakika. Ay sekiz dakika. Tamam. Virüs. Drip virüs. Ya bu ne ya? Bu bizi eklemeye mi çalışıyor? Virüs de adam. Tamam. Kırmızı anahtarı buldum. Hey. Anahtarı bir, iki. İkisi A F K zaten. Diğer adam, diğer adam nerede bilmiyorum. Ya ben tek mi oynayacağım? Şaka gibi. Okulu yedi gecenin bir yarısı sağlık odasında dolaştığı söylenen ta- tahta adam hastalarını rahatsız etmiyor mu? Tahta adam kim? Bu şeytanlar ne? Yüksek pil modu. Spor salonu. Ne, sarı anahtar mı? Okey. Kilitten belliydi. Buraya da girilmiyor değil mi? Evet. Ya el fenerini gereken yerlerde kullanmaya çalışıyorum. Bu ne? Korktum. E ne oldu şimdi? Burası neresi? <gasps> Sarı anahtar orada. Çok teşekkürler şeytan hanım. Hmm, beni sarı anahtara getirmiş. Burada mıydınız? Gittiniz mi? Ha dur, bura farklı bir yer. Bura kırmızı anahtarı gereken yer mi diyecektim. Tamam ya, şuradayız. Sağlık odası burası mı? Yok değil, pardon. Şu sağlık odasında tahta adam geziyor. Unutmayın.
Aç kapıyı. Abi jumpscare'lar korkunç değildi. <laughs> Değildi. Okey. Abi şurada da top var. Jumpscare yiyeceğiz. Hani top. Topu neden alıyoruz? Benim basketbolcu olduğumu size söylemiş miydim? Jumpscare yiyeceğimizi size söylemiş miydim? Aha, Anya'ymış şeytanın adı. Bir daha atayım. Allah, bu bizde kaldı. Ne oldu? Yok. Yok. İpucu gönder be. Başarıyla. İkinci kata giden yolu bul. İpucu spor salonu. Hmm. Aa, burada hedefler varmış ya. E ne oldu? Abi hiç karanlık olduğu için görmedim. O yüzden hiç korkmadım hani. Siyah sis kayboldu. Neden? Senaryo gereği. <laughs> Burası mı? Ciddi misin? Ya ben neden tek oynuyorum abi? Takım arkadaşlarım neden? Çok çok ben mi çok iyiyim? Takım arkadaşlarım mı kötü? Tamam, burada bir şey yok. İpucu elektrik odası. Ya bu ne ya? Yazılar da kapı içeriden kilitlidir. Ee, rüzgar ya rüzgar, çok bir şey yok tamam ya. Çözdüm ben, rüzgar. Rüzgardan böyle oldu arkadaşlar, ben biliyorum. Hepsi rüzgarın suçu. E, ne yapacağım? Üçüncü kata giden yol. Da ben burada sıkıştım. Hmm. Aa, bir daha şeytanın korktuğu şey falan da var. Bir şey diyeceğim ben. Nasıl bulacağım şeyi? E, gidilmiyor, bu ne? El feneriyle gitsem. E, ne olacak şimdi? Ne yapacağım? Of, of.
Elektrik odası ama ben buraya geldim. Çıkamıyorum. Hey.